Merhaba dostlar. Daha önce de sizlere söylediğim gibi ara ara kıssa videoları, yani kıssadan hisseler veren videoları paylaşacağımı söylemiştim. Bugünkü de bana benim çok sevdiğim bir büyüğüm tarafından yıllar önce anlatılmış bir kıssa. Benim memleketimde çok anlatılır, çok söylenir. Onunla ilgili o kıssayı size anlatıp sonucunda bildireceğim. Efendim, bizim memlekette birlikte seyyar satıcılık yapan iki tane arkadaş varmış. Çok eski zamanlarda. Ellerinde tabla dediğimiz üç tekerlekli seyyar arabalarla satış yaparlarmış. İki arkadaş aynı yerlerde gezerler, bazen farklı yerlerde gezerler ama aynı şehirde satışlarını yaparlarmış. Yalnız bir tanesi turşu satarmış. Evde turşu yaptırıp eşine turşu satarmış. Bir diğeri de tatlı yapıp tatlı satarmış. Bir müddet sonra, aradan bir 6 ay geçtikten sonra turşu satan arkadaş gayet güzel gitmiş işleri. İkinci bir tabla almış. Büyük oğluna vermiş. Büyük oğlu da onunla birlikte turşu satmaya başlamış. Tatlı satan arkadaş tek tablasıyla devam ediyor. Aradan bir 6 ay bir yıl daha geçmiş. Bu defa küçük oğluna bir tabla almış turşu satan arkadaş. Ve büyük oğul, küçük oğul, baba turşu satmaya devam etmişler şehirde. Tatlı satan hala tek arabayla satmaya devam ediyor. Bir müddet daha zaman geçmiş. Küçük oğluna da tablo almış turşu satan arkadaş ve 4 araba 4 koldan şehre turşu satmaya başlamışlar. Tatlı satan arkadaşı ise hala tek arabayla, tek tablayla satmaya devam ediyormuş. Aradan bir süre daha geçmiş. Turşu satan arkadaş 4 arabasını da satıp bir tane küçük bayi gibi, büfe gibi bir yer almış. Turşuyu orada satmaya başlamış. Diğeri hala seyyar satıcılığa devam ediyor. Neyse efendim, o küçük bir bayi birken 2 olmuş, 2 iken 3 olmuş, 3'ken 4 olmuş derken turşu satan bir yerlerde bir turşu imalathanesi yeri bulmuş. Turşu imal etmeye başlamış ve derken bu imalathane fabrikaya dönüşmüş. Bir turşu fabrikası sahibi olmuş adam. Aradan yıllar geçmiş. Tatlı satan arkadaşsa hala başladığı gibi tablayla tatlı satmaya devam ediyor ama. Aradan yıllar geçmiş, bu iki arkadaş bir yerde karşılaşmışlar.
Tatlı satan arkadaş bakmış şöyle arkadaşına. Yahu demiş kardeşim, biz seninle aynı zamanda satmaya başladık. Allah sana yürü ya kulum dedi. Aldın başını gittin. Ben hala tek tablayla satıyorum. Nasıl bu iş? Nasıl oluyor bu iş? Bana da anlatsana sırrını demiş. Turşu satan arkadaş, bak birader demiş. Sen ne satıyorsun? Tatlı demiş. Yani herkesin alacağı bir şey değil mi? Ben ne satıyorum? Turşu çoğunun almayıp yüzünü buruşturacağı bir şey. Turşu suyunu çoğu insan sevmeyebiliyor. Ama demiş bak şöyle bir şey var. Ben turşu satıyorum ama benim yüzüm tatlı satıyor. Sen tatlı satarken senin yüzün turşu satıyor. Yani güler yüzle, içten gelen bir güler yüzle yapılan her iş karşılığını verir. Bana büyüklerim zamanında bu öyküyü anlatarak yaptığımız işte, mesleğimizde güler yüzlü olmamız gerektiğini ama bunu da içimizden gelerek yapmamız gerektiğini söyledi. Yani eliniz tatlı satarken yüzünüz turşu satarsa hiçbir şey kazanamazsınız. Ama eliniz turşu satarken yüzünüz de tatlı satarsa işte o zaman kazanma ihtimaliniz olur. Ama hem yüzünüz hem eliniz tatlı satarsa, yani insanların çok ihtiyacı olan bir şeyi gayet içtenlikle ortaya çıkarıp onların ihtiyacına sunarsanız işiniz daha da gelişir. Kıssamızın özeti bu. Yani benim oranın söylemiyle yüzün turşu satarsa tatlı da satsan başaramam. Efendim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, sevgiyi yaşayın diyorum. Yüzünüz hiçbir zaman turşu satmasın, her zaman tatlı satsın diyorum. Görüşmek üzere.